Perge'nin önemi ticaret ve kültür merkezi. Ege ve Akdeniz arasındaki ticaret yollarının kesişiminde bulunması Perge'yi bölgesel bir güç haline getirmiştir. Mimari miras. Roma dönemi mühendislik ve mimarlık örnekleri günümüzde arkeoloji ve turizm açısından büyük değer taşır. Eğitim ve araştırma. Kent arkeologlar ve tarih öğrencileri için zengin bir kaynak sunar. Ziyaret ve koruma. Turizm ve eğitim. Perge Antik Kenti, arkeolojik kazılar ve restorasyon çalışmalarıyla hem turistlerin hem de akademisyenlerin ilgisini çekmektedir. Koruma önlemleri, taş yapıların korunması, ziyaretçi akışının düzenlenmesi ve kazı alanlarının güvence altına alınması, kentin gelecek nesillere aktarılmasını sağlar. Perge Antik Kenti, Pamfilya bölgesinin tarih, kültür ve mimarlık açısından en değerli miraslarından biridir. Roma ve Helenistik dönemlerin yaşam biçimini, şehir planlamasını ve sanatsal gelişimini gözler önüne serer. DigitalBilgin kanalı olarak bu yazıyla Perge'nin tarihsel, kültürel ve arkeolojik önemini araştırdık. Öğrenciler ve araştırmacılar için kalıcı bir kaynak eser daha dijital kütüphanemize eklenmiş oldu.